Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle beraber ışıklı tripod kuracağız. Tripod bu şekilde bantlı. Tripod böyle bantlı bir şekilde geldi. Bunu biraz önce açtım ben. Ayırdım ikiye. Şimdi sizlerle beraber kuracağız. Trendyol'dan aldık. Böyle karton bir kutudan önce böyle poşet ve demir bir kısım çıkıyor. İçinde de başka bir şey yok. Poşeti çıkarttım ve tripodun ayak kısmı burası. Bu kısım tripodun ayak kısmı, gövdesi. Ve ışığı da böyle bir kutuya koymuşlar ve yani herhangi Türkçe bir şey yazmıyor. Ring Fire Light yazıyor ve on iki diyor. İşte şeyini göstermiş bu. üç bin iki yüz K'dan beş bin altı yüz K'ya kadar ısı palet gücü var ve aydınlığını göstermiş. Hani yüzde yüzden yüzde otuza kadar bir aydınlık veriyor.
Is suitable for selfie and live video streaming. <laughs> It has the functions of highlight. Bakın tek anladığım şey şu, bu da bana yetiyor yani benim için.
Beautyface, beautyeye, brightnesskin. Yüz güzelliği, göz güzelliği, cilt aydınlığı. Bu da benim için yeterli çünkü makyajvideoları çekeceğim. Ayrıca e, normal konuşurken bile hani kendimi daha güzel, hani beni daha güzel görmeniz durumu <laughs> söz konusu. O yüzden kesinlikle e, bu güzel olacağını düşünüyorum ve e, şeyi otuz santimmiş. Ben çok araştırmıştım. Şeyinde yazmıyordu sitesinde. Bu halka çember otuz santimmiş ve on iki inç Çin malıymış. Aşağıya linkini de bırakırım bunun size. Hangisini aldıysam en uygununu aldım. İndirime girmişti. Ve poşetten sadece bu çıkıyor. Böyle bir çember, <laughs> ışık çemberimiz. Burada da kablosu ışığın gövdesine bitişik bir şekilde. Kabloyu da dürüp bükülebilen şeylerle dürmüşler. Bunun içinde de bir şeyler var. Herhangi bir kullanma kılavuzu, kurma kılavuzu nasıl yapılacağına dair bir kılavuz çıkmıyor. İçinden de üç tane bu şekilde demir bir parça çıktı. Şimdi hep beraber kuracağız. Kurmaya geçelim. Şimdi önce gövdemizi açıyoruz ve bu şekilde açılıyor. Umarım kırmam.
Ayaklarını ne kadar açmak istiyorsanız ayakları bu şekilde açılıyor. Burada vida kısmı var. Buradan sıkılayabiliyorsunuz. Ne kadar ölçüde kullanmak istiyorsanız. Ve sıkıladım. Şu plastik kısmı çıkardım ve buraya bunu takıyorum. Zaten burada vida var. Ben bile kuruyorsam siz haydi haydi kurarsınız bence. Bunu çevirdim, çevirdim ve sabitledim. Şuradaki şu vida kısmını eğer açarsanız buradaki şu bilye kısmını hareket ettiriyorsunuz. Buraya da birazdan bunu yapacağız. Yani telefonunuzun hareket etmesini sağlayacak. Ama mesela sabit kullanmak istiyorum. O yüzden yani dümdüz bir şekilde sabit kullanmak istiyorum. Sabitliyorum o yüzden. Ve sabitledim. Bu da telefonu takacağımız kısım. Kuramıyordu. <laughs> Kurma videosu nasıl kurulamaz? Böyle yapacağız. Evet, bu kısmı taktık, sabitledik. Nasıl kullanmak istiyorsak e, dik bir şekilde veya işte ürün çekimi falan yapacaksanız, hani yerdeki, zemindeki bir şeyi çekmek istiyorsanız bu kısmı aşağı doğru, artık onu size bırakıyorum. O şekilde ayarlıyorsunuz. Şimdi ışık kısmını takıyorum. Bükerek vidadan bu şekilde çevirerek ışık kısmını takıyorum. Ama dikkatli olun. Vallahi düşerse ışığımız gider, patlayabilir yani. Evet, sabitledim şimdi ışığımı. Burayı sabitleyebileceğim kadar, sonuna kadar sabitlediğim halde bu kısım biraz oynuyor. O konuda artık yapabileceğim bir şey yok. Ve buradaki vidalı kısmı, burada delik var. O kısımdan böyle çevirerek takıyorum. Ve taktım. Bu bükülebilen bir demir. Çok güzel. Bunu, şu kısmı çok sevdim. Demir ve bükülebiliyor. Önce şu halka kısmı taktım. Sonra bu halka kısmı buradan açtık, taktık. Sonrasında bu kısmı buraya oturtturuyorum. Ve oturdu. Sonrasında bu halkalı kısmı tekrar geçiriyorum ve sıkılıyorum. Evet, bu kısmı da sıkıladık. Burası da telefonu takacağımız kısım. Kablo kısmını da açıyorum.
Şöyle bükülebilen telle burayı şey yapmışlar, şey toparlamışlar.
Prize taktık. Şimdi size bu kısmı göstereceğim. Bu açma kapama kısmı. Sonra ışık kısmını göstereceğim. Önce bu kısmı göstermek istedim. Ee, bununla ışığı azaltıp bununla arttırabiliyoruz. Ve bununla da ışığı değiştirebiliyoruz. Üç çeşit ışığa sahip. Kapalı.
On off yazan kısma basıyorum. Işığımız açılıyor. Bu sarı ışığımız. Üç çeşit ışığımız var. Bu sarı ışık, bu beyaz ışık, bu da mavimsi bir ışık. Bu biraz daha sarılık barındıran, bu hiç sarılık barındırmayan bir beyaz ışık. <laughs> Üç çeşit ışığımız var ve ışığın gücünü ayarlayabiliyoruz. Bu en yüksek ışık ve derece derece ışığı düşüyor. Bu en düşük ışığı, bir üstü, bir üstü, bir üstü, bir üst, bir üst, bir üst, bir üst. Bu da en yükseği. Işık gücünü azaltıp arttırma özelliği her ışıkta var. Yani sarı ışıkta da, sarı ile beyaz arası ışıkta da ve beyaz ışıkta da ışığın gücünü düşürüp az ışık yükseltebiliyoruz. Kuvvetli ışık, güçlü ışık. Bu şekil. Ve buraya da telefonumuzu takıyoruz. Telefonla çektiğim için buraya telefonu takamadım. Aşağıdaki kısma linkini bırakırım. Ben indirimle yüz on altı liraya aldım. Daha en uygununu aldım. En uygunu ve en çok satanıydı Trendyol'da. Ve Trendyol Express'le iki günde geldi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece şu kısmı biraz oynuyor. O kadar. Bu da normal bir şey galiba. Hani bu ışığı burası taşıdığı için. O yüzden fiyat performans olarak gayet de iyi. Kurulumu da çok basit. Gördüğünüz üzere ben bile yaptım yani. Ben yaptıysam siz haydi haydi yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yorum kısmından ve Instagram hesabımdan bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize güzel bakın.
Bu büyüyebiliyor, bu uzayabiliyor. Onu unuttuk göstermeyi. Hemen onu gösteriyorum.
Buradaki vidayı açıyorum ve içinden böyle bir demir çıkıyor. Ve bunu tekrar sabitliyorum. Bu şekilde de uzayabiliyor. iki metre on santime kadar uzayabiliyor. İster uzun ister kısa kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim bir dakika. Evet. Bu şekilde uzayabiliyor.